Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. GTA 5'te yepyeni bir bölüm ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Birkaç konuyu açacağım. Tam oyuna girmeden önce arkadaşlar. Biliyorsunuz çoğu kişi merak etmiştir benim kadar. Ben de inanılmaz çok merak ediyordum bunu. Ve sonunda bir test edelim görelim. Biliyorsunuz her değişik karakterde bir tane telefon olur. FPS moduna geçtim mi de telefonum şu an elimde gösterdiği gibi gösteriyor arkadaşlar. Ama hiç bunun pilini bitirmeye denediniz mi? Yani bunun pili bittikten sonra kapanıyor mu abi? Çünkü hep full'de duruyor. Bak görüyorum şu an full'de duruyor. O gittikçe azalır mı azalmaz mı? Değişik değişik fotoğraflar şunlar bunlar çektikten sonra yani doğal olarak bitmesi lazım değil mi pilin? Bakacağız arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone olmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Çok kişi biliyordur benim Instagram hesabımdan da çok ama çok resim paylaştım. Orada telefonumu inanılmaz çok kullandım diyebilirim arkadaşlar Türkiye'de. Yani internet olarak, yani yalan söylemiyorum ama 60 GB'ın üstünde kullandım. Yani gidiyordum bitti, 10 GB alabiliyordum en fazla. Alıyordum abi, 60 GB'a kadar aldım. İnanılmaz çok da pilim bitti diyebilirim <laughs> Türkiye'de. Sizin telefonunuzda pil çabuk bitiyordur benim gibi büyük ihtimal. Ben iPhone kullanıyorum. iPhone'lar inanılmaz çabuk pil bitiriyor. Samsung kardeşimin var. O da inanılmaz çabuk bitirdiği için bilmiyorum. Türkiye'de hani Turkcell şunu bunu telefonlar falan yaptılar ya, reklam oldu bu arada da, ama onlar falan da telefon yaptı ya, onlar nasıl arkadaşlar? Yoruma lütfen ama lütfen belirtirseniz çok ama çok sevinirim. Türkiye'de de inanılmaz çok olay oldu. Zaten Instagram'da her zaman dediğim gibi takip eden kişiler varsa orada abi her tarafta yangın vardı, yemin ediyorum bak yani yoldan geçiyordum, ev yanıyordu, içeriye girdik, 5-6 kişi kurtardık. Onu da Instagram'da paylaştım zaten. Ondan sonra evimizin önünde araba yandı, itfaiye falan, onu da Instagram'da paylaştım. Ya girin bakın Instagram'da takip etmek istiyorsanız benim özel hayatımı. Orada resimler var, çocuğumu çoluğumu merak eden kişiler de var. Instagram'a girin bulabilirsiniz. Link açıklamada arkadaşlar, girip bakabilirsiniz. Bu arada pile hiçbir şey olmadı lan şimdiye kadar. Mesajlarım da yok herhalde. Yok abi, sıfır. Fotoğraf internette dolaşalım diyeceğim de burada da şimdi ya pil burada baksana, hiç pil falan da göstermiyor ya. Abi gözünü seveyim hadi. Bak hiç şu an bak devam ediyoruz. Gidiyoruz böyle, hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Pil halen aynı. Saat 12'yi 1 geçiyor. Saat biraz ileri alsam bakalım ne olacak. Şöyle yapsam <laughs> orası da devam ediyor. Dur. Bak. Saat 1 oldu. Ha bak orada da 1 oldu. Ama bak hiçbir şey değişmiyor. Saat 2 oldu. 2 saat gittik. Telefonda halen ama halen hiçbir değişiklik yok. Pil halen aynı duruyor arkadaşlar.
Şöyle oynatsam bir şeyler olacak mı? Dur bakalım. Pilde hafif bir oynama olsa umutlanacağım ama şu an hiçbir şey yok. Tamam, biraz gezelim. Biraz sağ sol penaltı gol yapalım. Ondan sonra bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu arada polisler herhalde tatilde, gelen yok giden yok. Halen hiçbir şey yok. Tamam, okey. Dur lan, bir konuşma yapalım o zaman. Dur buradan Fire Department'ı çağırabiliyor muyuz? Dur bakayım. No context diyor. He. Demek ki tek Franklin yapabiliyor arkadaşlar. Bunu bakınsana. Demek ki tamam, bundan biraz konuşmamız lazım. O zaman şöyle yapacağım arkadaşlar. Play'a story mode diyeceğim. Buradan şey alacağım. Franklin'i alalım dur. Franklin, Franklin, Franklin neredesin? Franklin ha burada. Tamam. Franklin'i aldık. Franklin telefonunu çıkart. Tamam. Oo, 12 biraz daha değişikmiş. Eldivenimiz de var bu arada. Bakın yukarıda 3 tane pil full olarak gösteriyor değil mi? Buradan kimi arayalım? Emergency arayalım bakalım ne diyecekler arkadaşlar. Kullanalım biraz. Biraz telefonu kullanalım dur. Polisleri çağıralım. Gönder polisi. Tamam geliyor diyor. Sağ ol abla. Çok teşekkür ediyorum. Bakayım. Telefonda hiçbir değişiklik yok şimdiye kadar. Dur bakalım. Polisler gelecek. Polislerin arabasına C4'leri yapıştıracağım, sonra göndereceğim. Bakalım ne olacak. Nerede polis abi? Polisleri halen bekliyoruz. Gelen yok giden yok. Telefonumuza bakalım. Hala ha geldi. Tamam geldi geldi geldi. Koş oğlum. Polis bey. Çok acil bir durum var. Hiçbir şey demedi bak görüyor musun? Tekerlere de. Oha! Of, kendimi de öldürdüm. <laughs> Telefonda bakalım birkaç saat geçmiş oluyor. Bak bu güzel oldu. Dur bakalım dur. Birkaç saat geçmiş oluyor. Bak akşama doğru şimdi büyük ihtimal akşamdır şu an. Bakalım saat kaç olacak. Daha aynı herhalde. Bakalım telefonda bir değişiklik var mı? Oha iyi para yemişsiniz lan. He, halen aynı da duruyor arkadaşlar. Bir değişiklik göremiyorum şimdiye kadar. Downtown Cap diyor. Çağıralım. Busy. Oo busy abi hayret. Berry Berry. Bu blimp abi, bu blimp yukarıdaki balon değil mi? Balonu buraya mı çağıracağım lan? Dur bakayım ne diyor. Hadi be. Blimp'i de vallahi bilmiyordum be. Aa blimp geliyor. O büyük balon var ya. Aa onu istedim, o geliyor buraya. Dur bakalım. Gelince ne yapacak lan koskocaman şey?
Dur bakalım. Gelecek herhalde. Buraya doğru geliyor büyük ihtimal. Hadi bakalım. Blimp, blimp. Bekliyoruz seni blimp. Halen yok. Ha geldi lan, vallahi geldi. Ben nasıl alacak bu şimdi? Telefonda halen fullüz. Hadi gel al. Gel abi. İyi, üstünden mi geçiyor bu şimdi? Bekliyorum abi. Aşağı mı inecek şimdi? O manevra yapıyor, dur. Manevra yapıyor. Telefon halen full. Bu gidiyor oğlum la, bu benim yanıma geldiği meldiği yok, bir şey yok be. Sen gelmezsen ben gelirim lan yanına. <laughs> Üstüne geçeceğim, dur. Vallahi blimpin üstüne çıktım. Ha, sen gelmezsen ben gelirim böyle koçum. Telefonumuzu da çıkartalım. Şimdi şurada bir güzel selfie çekilir. Hadi abi biraz pil harcayalım da hiçbir şey olmuyor ki. Blimpin üstüne. Aa, niye çekemedim abi? Çeksene oğlum şunu. Tamam, bir selfie abi. Bak böyle oluyor. Dönder. Üf be. Şu resmi gördün mü abi? <laughs> Efsane resim bunlar. Şimdi arkadaşlar pilde hala bir değişiklik yok herhalde. Büyük ihtimal yoktur. Ha, kendimi aşağı atacaktım neredeyse. Halen full abi. Hiçbir şey değişmiyor. Mail gelmiş. Mailleri aç. Sıra sıra açalım. Pil harcayalım abi. Bir sürü oyun yok mu lan bu telefonda? Belki oyun da vardır. Dur bakalım. Oha, kaç tane mailim var? Ha, bitirdik. Mailler bitti. Bu ne? Job list. Settings. Settings'te ne var? Profile. Vibrate diyor. On yapalım. Titresin. Titreş. Green, gray, orange, pink. Orange güzel renktir. Telefon zil sesleri diyor bunlar. Bu sessiz. Bu standart biliyorsunuz zaten. Bu ne la? Bu tam karı sesi. Bu en iyisi buymuş. Profile diyor. Normal mod. Sleep moda inemiyorum. Normal modda kalabiliyorum sadece. If you select the sleep mode, you know falan filan. Background diyor. Blue Angels. Allah Allah. Oo. Hiçbir şey olmadı var. Halen fullde. Halen. Zaman akmıyor lan. Doğru ya. Zaman aksın abi. Ulan salaklık bende. Heh, şimdi zaman akıyor. Hadi bakalım. Oğlum bari biraz biraz kullansaydık ya. Quick save değil. İnternet değil. İnternete girsek. İnternete ne yapacağız ki? Travel diyor. Media, travel, transport diyor abi. Burada arabalar nereden şey yapabiliyorduk arkadaşlar? Money and services değil. Fashion and health de değil.
Deal metal. Bu ne abi? Uçak mı? Oo, jetmet mi alıyoruz biz de? Vay yavrum vay. Helikopterim olsun lan. Şöyle kırmızı bir helikopter. Of. Şu jetim olsun abi. Bir sürü param var zaten. Ah, gerçek hayatta da böyle olsa. Oh, alamadım. Not sold diyor. You have already unlocked. He. <laughs> Var mı bende abi? Ben de diyorum bu niye böyle yaptı? Bunlar da vardır kesin. Boşuna almama gerek yok ama. Dur bakayım bir. Şu arabayı alabiliyor muyum? Dur. Para harcıyorum abi. Order. He. Bunu sipariş verebiliyorum. Niye alamadım abi? Şunu al desem. Ha, order yapabiliyoruz. Anca order oluyor abi. Hadi oğlum biraz biraz kullanmış ol lütfen. Yok abi yok. Pilde hiçbir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Aynı tas aynı ama bak 42 dakika geçmiş. 43 oluyor bak, 44 gidiyor bak, 44, 45. Akşam olacak. Halen hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Hatta ve hatta var ya. Şöyle ben bunu böyle göndereceğim. Devam etsin. Bakalım ne olacak. Siz zaten dakikadan yukarıdan görebilirsiniz. Birkaç dakika bekleyelim. Hatta 5 dakika falan bekleyelim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor. Yani bunun pilinde hiçbir oynayış yok, bir şey yok. Biz en iyisi burada kendimizi intihar edelim ve bu bölümü burada kapatalım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Denemiş olduk. Gördük. Demek ki bu oyunda pil filan bittiği yok arkadaşlar. Çok merak ediyordum. Bunu da hep beraber görmüş olduk. Bir dahaki bölüme görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İlan her zamanki gibi kaçıyor. Bay bay.